Birincisi ben yokum ve ikincisi bu doğru değil. Ağzınızı iyice açarsanız haykırıyormuş gibi görünürsünüz. Bu kadarı yeterli. Haykırmak istediğinizde ağzınızı iyice açın. Bir süre bekleyin. Bu yeterli. İlla haykıracağım, ortalığı birbirine katacağım, konu komşuyu ayağa kaldıracağım diye uğraşmaya gerek yok. Çok sıkışırsanız ağzınızı açıp bekleyin. Aynı haykırıyormuş gibi görünmesi size de ilginç gelecektir. İçimizde biriken çeşitli duyguları insan olarak haykırmak, dünyaya duyurmak isteriz. Bu güdüye kendini dışa vurmak diyoruz. Yani expressive yourself. Dışa vurumcu siz. Sizi gidi kendini dışa vurumcu sizi. İnsan böyle zamanlarda yanında bir megafon olsun istiyor. Sesi daha çok çıksın istiyor. Sesi mahallenin imamınınki gibi bütün mahalleye yayılsın istiyor. Bütün mahalle onu duysun, tanısın, saygı göstersin istiyor. Yoldan geçerken herkes düğmelerini iliklesin, başlarıyla hafif bir selam versin istiyor. Ceketini hafif geriye çekince gümüş pırıl pırıl makine diğerlerini etkilesin, ondan korksun istiyor. En ufak bir dik başlığın bedelini alnının çatı bir kurşun yemek olduğuna inansın istiyor. İnsanları takır takır öldürmek gibi fikirleri var. Kendini dışa vurmak isteyen insan işte böyle bir manyak. İnsanın hayatından çıkarmak istediği bir kişi. Yanına yaklaşmak istemezsiniz. Bir terörist, halk düşmanı bir psikopat. Sol gözünün üstünden aşağıya gözünün altına uzanan bir yara izi var. Kollar hep böyle façalı. Yüksek ve tedirgin edici bir konuşması var. Sizi sözcükleriyle eziyor. bir seksen boylarında, siyah saçlı, kirli sakallı, açık renk pantolon, gömlek ve ceket. Güneş gözlüğü, bileklik, boynunda ve bileğinde dövmeler. Kalın deri dikkat çeken koyu renk kemer. Boynunda bir muska, hacı yüzüğü, aman falan fıstık. Sonuç olarak kendimi dışa vururum, kimse de bana bir şey yapamaz diye düşünmeyin. Şöyle ters bir adama denk gelirsiniz, kendinizi dışa vurursunuz. Karşınızdaki de ağzınızı burnunuzu kırar. Dersiniz neymiş kendimi dışa vurdum, dayak yediğimle kaldım. Bu toplum dışa vurum kendini özgürce ifade etme tınmaz. Adamı böcek gibi ezerler, tokadın nereden geldiğini anlayamazsınız. Bu sokağın kurallarını beyaz değil siyah adam koyar. Hayat bazen canımızı sıkar. İşte böyle zamanlarda yanınızda alkol var. Evet, yanlış duymadınız, alkol. Çok gerildiğinizde, hayatın yükünü omuzlarınızda hissettiğinizde çekinmeyin. Şöyle bakkaldan alın iki bira, bir paket sigara, cips, fıstık, açın biranızı, arabanızı şöyle tepebaşı bir yere park edin. Teybinize takın en sevdiğiniz kaseti, sesini açın. Şöyle biraz manzaraya karşı lıkır lıkır soğuk biranızı yudumlayın.
Hayatın yükünün omuzlarınızdan nasıl uçup gittiğini, tadına alıştığınız birayla nasıl da yumuşadığınızı görmek sizi de şaşırtacak. İçtiğiniz her yudumda daha da keyiflenecek, çakır keyifliğin müzikle buluşması sizi bir nebze olsun gülümsetmeye yetecek ve artacak. Manzaranın mavi, kahverengi, yeşil tonları soft sizi etkileyecek. Belki de oradan güzel bir kız geçecek. Gözünüz ona takılacak. Kız o bakışlardan rahatsız olarak geçip gidecek. Bu durumu büyütmeyip kendi çakır keyif demlenmenize devam edeceksiniz. Rüzgarın akışı kendini çalılık ve ağaçların yapraklarından sezdirip, ılıman iklimin doğa üzerindeki mükemmel etkisini akşam üzerinin batan güneşle insanda yarattığı etki içinizi gıdıklayacak. Tam biranızdan büyük bir fırt çekerken kapı birden açıldı. Kaba saba, iri, ayıptır söylemesi ayı gibi bir adam yakasından tutup arabanın dışına çekiverdi. "Bu mu adam Hatice?" diye yanındaki kadına sordu. Hatice az önce yoldan geçmekte olan gözünün takıldığı kadın, "Evet abi bu" dedi. Abi olan ayı adam, "Kardeşim buradan bacımız anamız geçiyor. Ne yani buradan geçmesinler mi?" diye sordu. "Yok abi ben öyle, öyle böyle yok kardeşim, bira içecek başka yer bulamadın mı?" Falan fıstık, burnunun üstüne bir kafa, gömlek kan revan. Bir yandan burun kanarken diğer yandan eve doğru arabayı sürmek. Evet, zamanı geliyor sadece hayatın üzerimizde yarattığı stresi atmak bile bir işkence haline alabiliyor. Böyle zamanlarda yanınızda bir kankanız olması belki de kavgada kazanma şansınızı arttırabilir. Hem size yoldaş olurdu, muhabbeti demlerdi. Ama yalnızlık insanın en birinci kankasıdır. Böyle uzaklardan uzaklardan çığlık sesleri geliyor. İnsan çığlığı değil ama. Yüzüklerin Efendisi'nde dokuzların bindiği böyle ejderha gibi, değil gibi bir uçan yaratık vardı. Sinemada izlemiştim. Arkadaş bir çığlık atıyor, hayatınızda duymamışsınızdır öyle bir çığlık. Sinemada çok etkilenmiştim. Ha öyle bir çığlık. Gök gürültüsü tonunda tuhaf bir çığlık. Akşamın karanlık perdesini yırtıp sizi bulsa, böyle yerinizden fırlayıp baş parmağınızla üst damağınıza bastırsanız, açsanız kapıyı pencereyi nereden geliyor diye baksanız, balkona çıksanız, başka komşularınız da çıksa, Melahat Hanım sen de duydun mu çığlığı gibisine komşularınız bir muhabbete girişse, arkasından o çığlık bir daha kopsa, herkesin yüreğine bir korku salsa ne güzel olurdu değil mi? Yüzüklerin Efendisi'ni sinemada izlemiş gibi olurdu. Hiç unutamayacak bir anınız olmuş olurdu. Böyle bu tarz çığlıklar vardır, çeşit çeşit çığlık vardır. Hiç ummadığınız kadar çok çeşitli çığlıklar vardır. Pelikan çığlığı vardır, martı çığlığı vardır, papağan. Bu kadar çok çığlık olması üzerimizde bir baskının belirmesine yol açar. Böyle vurgun gibi, nefes darlığı gibi, yüksek tansiyon, demir eksikliği, şeker, kan pıhtılaşması gibi bir etki yaratıyor çığlık çeşitliliği. Doğanın böylesine hassas bir dengesi var.
Yani sonuç olarak ben gürültüyü seven bir insan değilimdir. Evin önünde çocuklar futbol oynasa onları kovalarım. Gidin evinizin önünde oynayın derim. E abi burası bizim evimizin önü diye cevap verir. E ben sizi tanımıyorum hiç. Yeni mi taşındınız siz? Yok be abi yıllar oluyor. Apartmanımla aramdaki ilgiyle övünerek içeri geçerim. Çayımı koyarım, bir sigara yakarım. Öyle bazen haykırmak, onu sevdiğinizi dünyaya duyurmak istersiniz. Bir insanı öylesine sever, değer verirsiniz. Şöyle vadinin kralında onun adını ve ona olan aşkınızı haykırmak, oluşan yankıyla ona olan sevginizin katlanmasını hayal edersiniz. İşte onu o kadar seviyorsunuzdur. Sevginin en önemli erdem olduğunu düşünüyorsunuzdur. Aşk herkesin hak ettiği, yaşanmayınca insan hayatında bir eksiklik olacakmış hissi veren, haktan bize hediye yegane duygulardan bir tanesi. Öyle pazarda manavda satılan beş liracıdan alabileceğiniz tırışkadan bir duygu değil. Aşk dediniz mi böyle dağlar yerinden titrer. O dağdaki aslanlar kükrer. Aslan yoksa eşekler kükrer. Eşek de yoksa tavşanlar, o da yoksa kuşlar kükrer. O dağdaki ne kadar hayvan varsa hepsi bir ağızdan kükrer. Bağırarak oradan oraya koşuştururlar. Bir panik havası, bir curcuna bütün dağı kaplar. Ne oldu demeye kalmaz acı gerçek ortaya çıkar. Nedir acı gerçek? İnek dağı içmiştir. Aşk kalbimizden gelir. Kalbimizden gelip dönüp dolaşıp midemize gider. Ondan sonra olanları olabilecekleri hepimiz tahmin edebiliriz. Muhtardan ikamet kağıdını aldın, oradan hükümet konağına, suyu elektriği üzerine aldın derken şöyle bir iki bin kağıdın cüzdandan uçtuğunu görürsünüz. Paranın bir kıymeti kalmadı diye düşünür, yoluna devam edersin. Adana'nın yolları taştan, çıkardın yine beni baştan. Baştan aşağı aşk. Sonuç olarak aşk pahalıdır. Bir ev parası değilse de bir araba parasıdır. Onunla da bitmez. Aylık bakım masrafı, yıllık muayene, ufak tefek yağı suyu derken yok benzini tekere insan pek kapılmak istemez. O kadar para cebinden çıksın istemez. Para ağaçta mı yetişiyor diye düşünür. En iyisi toplu taşıma, basar kartını geçersin. doksan dakika var ne güzel. Deyibiner otobüsüne geçersin. Vizyonun ne kadar darsa o kadar özgürsündür. Bazen haykırmak, içimdekileri dışarıya atmak isterim. Arabanın şoför koltuğunda oturup bir portakal soymak, kabuklarını yarım açık camdan öylesine dışarı atmak isterim. Ama yoldan geçen bir kadının yerdeki kabukları alıp camdan içeri atmasından ve bana çevreye ve doğaya saygılı, saygıyla ilgili bir fırça çekmesinden korkarım. Şöyle eteğindeki taşları bir dök bakalım deseler, eteğimdeki taşların eksikliği gözüme çarpar. Şöyle iki tane çakıl, iki de küçüğünden dört tane taş olması beni ürkütmeye yeter de artar bile.
Arkamı dönüp oradan hızla kaçmak isterim. Dönerim arkamı, şöyle sağlam bir depar elli metre kaçarım. Sonra da birkaç kilometre yürürüm. Sonra ne olduğunu bile unuttuğum o kötü travmanın etkisini atmış olarak relaks bir durup düşünürüm. Ne oldu, ne oldu, niye ben buradayım, ne olmuştu da buraya gelmiştim gibi türlü sorular beynimi yorar. Cebimden bir mendil çıkarır sümkürürüm. Onu geri cebime koyar, başka bir cebimden bir sigara çıkarır, ormana karşı yakıp bir sigara içerim. Derin nefesin derin dumanını burnumdan üflemek bana iyi gelir. Korkak biri değilimdir, aksine çok cesurumdur. Aptal cesareti vardır bende. O açıdan kendimi aslana benzetirim. Erkek olduğum için müthiş yelelerim, sivri kocaman dişlerim, böyle kafam kadar pençelerim beni benden eder. Tıpkı bir aslan gibi kükrerim o an. Buralar benim, yaklaşmayın çizerim tipi bir kükreme. Öylesine cesur biriyimdir. Cesaret sanki damarlarımda akan kanımdır misali. O derece cesurumdur. Kıyas kabul etmem. Sonuç olarak nasıl ayran tansiyonu düşürüyorsa haykırmak, içinden geçenleri paylaşmak da insanı yumuşatır. O yüzden ne derdinizi ne sırrınızı başkalarıyla paylaşmayın. Sizi üç kuruşa satarlar. Derdinizi yüzünüze vurur, sırrınızı herkese söylerler. İnsan öyle şerefsiz bir mahlukattır. Derdinizi içinizde tutun. Karın kaslarınızın nasıl da geliştiğini görmek eminim sizi de şaşırtacaktır.